Merhaba değerli Oblio kullanıcıları. Bu videomuzda size Oblio Tablet Mint Plus 7XT model numarası ile Y88S cihazlarınıza nasıl yazılım atacağınız hakkında bilgi vereceğim. Hemen inceleyelim. Web sitemizden indirmiş olduğunuz klasör bu olacak. Klasörün içine bakalım. Nasıl yazılım yükleneceğiniz hakkında bir Word dokümanı var. Tool dosyası var ve imaj dosyası var. Hemen burada tool'un içine giriyoruz. Buradaki exe'yi çalıştırıyoruz. Hemen burada anlatımımıza başlayalım. Yukarıdaki parantez içinde F yazan bölüme tıklıyoruz. Ardından buradaki bölümden yan tarafa geçiyoruz. Buradaki kutucuğa tıklayarak indirmiş olduğunuz klasörün içindeki imaj dosyasını seçiyorsunuz. Ya daha doğrusu klasörü seçiyorsunuz ve ardından OK'ye basıyorsunuz. Ve buradan da bu butona tıklıyorsunuz. Gerekli dosyaları burada içeriye çekiyor. Bu yazılım işlemini yapmadan önce bir SD karta ihtiyacınız olacak. Boş bir SD kart. Eğer elinizde varsa biçimlendirip kullanabilirsiniz. Bu SD kart sizin daha sonra sadece yazılım atmak için kullanacağınız bir SD kart olacak. Daha sonra bu bölümden bu alt kısma tıklıyoruz. Buradan SD kartını seçip bu butona tıklıyorsunuz. Ardından buna tıklıyorsunuz. Ve gelen uyarıya OK diyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Ardından buradan en üst kısmı tıklayarak burayı seçip bu tuşa basıyorsunuz. Ardından tamam deyip ve şu an SD kartı hazırlama işlemi başlıyor. Bu SD kart tamamen sadece yazılım atmak için kullanacağınız bir SD karta dönüşecek. Evet, işlem bitmek üzere. Evet, yazma işlemi şu an bitmiş durumda. En son gelen bu uyarıya da OK diyoruz ve programımızı kapatıyoruz. Daha sonra bu SD kartımızı çıkartıyoruz bilgisayarımızdan. Bu SD kartı cihazımız ya daha doğrusu tabletimiz kapalıyken tabletimize takıyoruz ve daha sonra tableti açıyoruz. Yazılım atma işlemimiz başlıyor.
Yazılım atma işlemi başladıktan sonra finalde Remove SD Card diye bir uyarı verecek tabletinizde. Sol alt kısımda sarı bir yazıyla. Bunu gördükten sonra SD kartınızı tabletten çıkartıyorsunuz ve tabletinizi normal bir şekilde açıp kullanabiliyorsunuz. Yazılım işlemi tamamlanmış oluyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Mutlu günler dilerim.